Herkese merhabalar. Mutfaktaki Öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz 7'den 70'e herkesin severek tükettiği hem çok lezzetli hem de yapımı kolay olan bezelye yemeği. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yemeğimiz için gereken malzemeler: 1 kilo bezelye, 1 adet patates, 1 adet soğan, 3 adet domates, 2 adet havuç, 1 yemek kaşığı salça, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 1 su bardağı su, yarım çay bardağı zeytinyağı. Bezelyelerin tanelerini çıkarttıktan sonra yıkıyoruz ve süzülmesi için bir kapta bekletiyoruz. Soğanları küçük küçük doğrayarak kesme işlemine başlıyoruz. Ardından havuç, patates ve domatesleri de küp küp doğruyoruz. Tencereye yarım çay bardağı zeytinyağını döktükten sonra soğanları ekliyoruz. Soğanları hafif pembeleşene kadar kavuruyoruz. Ardından havuçları da ilave ediyoruz. Havuçları birkaç tur karıştırdıktan sonra patatesleri de ekliyoruz. Yine birkaç tur karıştırdıktan sonra da salçayı ekliyoruz ve tüm malzemeleri iyice harmanlanacak şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Salça diğer malzemelere rengini verdikten sonra doğramış olduğumuz domatesleri tencereye koyuyoruz. Birkaç tur daha karıştırdıktan sonra bezelyeleri, tuzu, karabiberi ve suyu ilave edip pişmeye bırakıyoruz.
Bizim bezelyelerimiz çok tazeydi ve yaklaşık 15 dakikada pişti. Bezelyelerin tazelik ve cinsine göre pişme süresi değişeceği için kontrollü olarak 25-40 dakikada pişirebilirsiniz. Pişen yemeğimiz servis için hazır. Afiyet olsun. Bugünkü tarifimiz 7'den 70'e herkesin severek tükettiği hem çok lezzetli hem de yapımı kolay olan bezelye yemeğiydi. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.